Yani kedileri ve köpekleri kurtarmak kadar basit bir şey değil ama bir şeyleri düzeltmek zorunda hissediyorum ben hep sürekli kendimi. Yani obsesif değilim. Hiçbir şeyin mükemmel olamayacağını da biliyorum bu dünyada. Ama en azından önüme çıkan problemleri çözmeden atlamamak gerektiğini düşünüyorum. Yol beni en sonunda kedilere, köpeklere getirdi.
Özlem Emir bir nevi İstanbul'daki sokak hayvanlarının annesi. Evinde kırk köpek ve elli kedi besliyor. İstanbul sokaklarında yaklaşık yüz otuz bin köpek ve yüz yirmi bin kedinin yaşadığı tahmin ediliyor. Özlem normalde hayvanları iyileştirip yeni bir ev bulana kadar onlara bakıyor. Ancak korona kriziyle bu durum değişmiş.
Sahiplendirme tamamen durdu. Aşağı yukarı Şubat'tan beri hiç kedi köpek sahiplendiremedim. Bir de üstüne yenileri geldi. Yani hasta ya da yardıma muhtaç. Dolayısıyla hem popülasyon arttı, hem çıkan yok, yani ev bulan yok, hem gelir yok. Yani ben şöyle söyleyebilirim, hayatımın en kötü dönemini yaşıyorum diyebilirim. Yani onların bakımı açısından vesaire gerçekten çok kaygılanıyorum.
Özlem yıllarca finans sektöründe çalışmış. Şimdi ise geçimini birikimleriyle sağlıyor. Arkadaşları ve komşuları hayvanların bakımını destekliyor. Yemek ve para desteğinde bulunuyorlar.
Aa, korona zamanı çok kötü oldu gerçekten. Çünkü bana destek olan bütün arkadaşlarımın gelirleri durdu. Yani artık onlar, e, önceki zamandaki gibi kazanmıyorlar. E, mama konusunda çok ciddi bir sıkıntı yaşıyoruz. Birçok konuda sıkıntı yaşıyoruz. Umarız çabuk geçecek bu günler ama
Özlem'in evi iki katlı. Bir katında kedilerle anlaşan köpekler, diğer katında kedilerle anlaşamayan köpekler kalıyor. Her sabah altı otuzda köpekleri bahçeye çıkarıyor. Özlem ve eşi o sırada tüm evi temizliyor. Yorgan, halı, kilim ve yastık kılıfları her gün yıkanıp kurutuluyor.
Ondan sonra onlar yemeklerini yiyor. Ondan sonra biz kahvaltı ediyoruz. Ondan sonra da işler bitmiyor ama. Yani birini veterinere götürmen gerekiyor, birini tıraş etmen gerekiyor, öbürünün bacağında kırık oluyor, fizik tedavi yapman <laughs> gerekiyor böyle falan. İlaçları oluyor, banyoları oluyor. Yani gerçekten akşam ona kadar hiç oturmuyoruz yani, hiç. Ya onda şuraya oturuyorum, böyle vücudumu hissetmiyorum otur, oturdum mu falan diye. Ve ben oturduğumda da herkes birden oraya oturuyor ve oturamıyorsun bile.
Özlem yatmadan önce ders çalışıyor. Veteriner sağlık teknikeri olmak için eğitim alıyor.
Zorundasınız yani. Hani istiyorum, seviyorum, motivasyon falan değil. Mecbursunuz. Bence bütün insanlar buna mecbur. Onun acısına çare bulmaya ya da o sorunu çözmeye mecbursunuz. Ya insan olmanın özelliklerinden biri.